Kovalent bağlarda arkadaşlar polarlıkla dersimize devam ediyoruz. Tabii ki moleküller oluştuğu zaman kullanılan ametal atomların elektronegatifliğine göre arkadaşlar bağda polarlanma, dolayısıyla molekülde de bir polarlanma karşımıza çıkacak. Aynı cins ametal atomlar arasında kurulan bağ apolar yani kutupsuz. Farklı cins ametal atomlar arasında oluşan bağ ise polar yani kutuplu yapı diyoruz. Bu şekilde kovalent bağ karşımıza çıkar. Bağın polarlığı, burası önemli arkadaşlar, ya da apolarlığı ametallerin bağ elektronlarını çekmesiyle ilgilidir. Bağ elektronlarını çekmeye de arkadaşlar periyodik tablo kısmında ifade etmiştik. Elektronegatiflik ya da elektronegativite denir. Örnek olarak arkadaşlar karbon, azot, oksijen ve flor ifade edilmiş. Aynı katman sayısına sahip olmasına rağmen bağdaki elektronların çekiminin arkadaşlar farklı olduğu çıkıyor. Burada en büyük olan da flordur. Bunun sebebi arkadaşlar proton sayıları farklı olduğundan dolayı bağdaki elektronların çekimi de farklı oluyor. Örnekleyecek olursak hidrojen ve flor. Şöyle arada bir bağ olsun. Bağdaki elektronları da şöyle ifade edelim. Hidrojenin bir protonu, florun ise 9 protonu var. Protonlar artı yüklüydü. Dolayısıyla bu elektronların hidrojen tarafından, dolayısıyla bu elektronların flor tarafından çekimi tabii ki farklı olacaktır. Burada güçlü olan flordur. Dolayısıyla bağ arkadaşlar flora doğru polarlanır, kutuplanır. Burada arkadaşlar florun elektronegatifliği yüksek olduğu için biz yapıyı kısaca, burası kısmi eksi yüklendi. Yani eksi yüklü olan elektron daha yaklaştı. Burası da artı yüklendi. Kısmen artı yüklendi şeklinde ifade ediyoruz. Tabii ki bağ elektronlarına çekme gücüne, bağ elektronlarının kendisine doğru çekme gücüne yani elektronegatifliği kabaca bilmekte fayda vardır. En yüksek flor, oksijen, azot, karbon, hidrojen şeklinde sıralama gitmekte. Periyodik tabloda aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru, aynı periyotta ise soldan sağa doğru genellikle ametallerin arkadaşlar bağ elektronlarının çekme eğilimi yani elektronegatiflik artar. Bununla ilgili bir periyodik tablo çalışması vardı. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar flor en yüksek. Şöyle ifade edelim, flora doğru yaklaştıkça arkadaşlar bağ elektronlarının çekme gücü yükseliyor. Örneğin florla hidrojen arasında kurulan bu bağ elektronlarının çekme gücü, elektronegatiflik farkı 4 eksi hidrojen 2.1 1,9'luk bir fark var. Yine arkadaşlar azotla hidrojen arasında kurulan Bağlanma bu şekilde. Örneğin bu bağın elektronegatiflik farkına bakalım. Azotun 3, hidrojenin 2,1. Aradaki fark ise arkadaşlar 0,9'dur. Dolayısıyla bu bağ arkadaşlar flor tarafından hidrojene göre buradaki arkadaşlar bağda bulunan elektronları azotun kendisine çekmesiyle karşılaştırıldığında florun daha yüksek, daha güçlü olduğu görülür. Bu bağın arkadaşlar kovalent olduğunu, aynı zamanda polar kovalent olduğunu, hidrojen florun bağının ise daha fazla polar kovalent olduğunu ifade eder. Elektronu fazla çekildiği taraf kısmen negatif, bunu az önce ifade etmiştik. Diğer taraf ise kısmen pozitif olur. Şimdi çeşitli örneklerimiz var. Örnek olarak su ifade edilmiş. Görüldüğü gibi oksijen ve hidrojenin elektronegatiflik farkı sıfıra eşit değil. Farklı. Dolayısıyla oksijenin elektronegatifliği daha fazla olduğu için burası kısmen eksi yüklü, hidrojenler de kısmen artı yüklüdür. Evet, burada arkadaşlar üçgenle ifade edilen artı yük dağılımı, sarı noktayla ifade edilen ise eksi yük dağılımını ifade eder. Görüldüğü gibi sarı nokta arkadaşlar oksijene daha yakın. Dolayısıyla oksijen üzerindeki elektron yoğunluğunun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. H2O molekülü yani suda oksijenin bağ elektronlarını çekme gücü hidrojenin bağ elektronlarını çekme gücünden fazladır. Buna göre az önce de ifade ettik, kısmi eksi ve kısmi artılar gelir. Hidrojen oksijen bağı da polar kovalent olur. Pratik olarak bir kez daha ifade edelim. Eğer bir bağı oluşturan atomlar birbirinden farklıysa bağ zaten arkadaşlar polar kovalenttir. Karşımıza çıkan soru şu olur. Örneğin X, Y bağı, A, B bağı. Her ikisi de arkadaşlar kovalent bağ olsun. X, Y arasındaki ve A, B arasındaki. Hangisi daha polar? Bunun cevabı da elektronegatiflik farkıyla anlaşılıyormuş. Hidrojen klorür molekülü, klorun elektronegatifliği ile hidrojenin elektronegatifliği tabii ki aynı değildir. Klorun elektronegatifliği daha fazladır. Hatta onu buradan söyleyebiliriz. Klorun 3 gördüğümüz gibi. Hidrojenin de 2,1. Dolayısıyla arkadaşlar klor kısmı kısmi eksiyle yüklenir. Hidrojen kısmı da kısmi artı olur. Görüldüğü gibi pozitif yük dağılımı hidrojene daha yakın. Negatif yük dağılımı da arkadaşlar klora daha yakın. Siyah noktalarla gösterilenler de arkadaşlar pozitif yük merkezini ifade ediyor. Şöyle de bir gösterim vardır. Hidrojen ve klor arasında kısmi eksi olan taraf dipol vektörle ifade edilir. Dipol vektörün ucu kısmi eksiği, arkası da kısmi artıyı anlatır. Şöyle bir ok koyduğumuz zaman molekülün üzerine elektronegatifliğin kimde daha yüksek olduğunu, bağın ne tarafa doğru polarlandığında rahatlıkla ifade etmiş oluruz. Hidrojen klorür molekülünde ortak kullanılan elektronlar klor atomu tarafından arkadaşlar daha fazla çekilir. Sebep elektronegatifliğinin hidrojenin elektronegatifliğinden fazla olmasıdır.
Bir kez daha ifade edelim. Klor tarafı kısmen negatif, hidrojen tarafı kısmen pozitif olur. Hidrojen klordaki bağ da tabii ki polar, kovalent bağ olacaktır. Molekül de arkadaşlar polardır. NH3 yani amonyak molekülüyle örneklendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Azotun elektronegatifliği daha fazladır. Dolayısıyla azot kısmı arkadaşlar kısmi eksi olacak, kısmi negatif olacak. Hidrojenler bu durumda pozitif olacak. Elektron yoğunluğu azotun üstüne doğru olacak. Onu şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar pratiklik açısından. Bu bağ için şöyle bir dipol vektör, bu bağ için şöyle bir dipol vektör, bu bağ için arkadaşlar da şöyle bir dipol vektör kullandığımız zaman bileşke dipol vektör sıfırdan farklı. Bu bileşke dipol vektördür arkadaşlar. Bunu şöyle yazalım. Eşit değildir sıfıra. Dolayısıyla arkadaşlar molekülümüz de polar olur. Bir önceki molekülde hidrojen klorürde zaten bileşke vektörde normal bağın vektörü de kendisi olduğundan dolayı molekülün polar olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Arkadaşlar karşımıza bağın polarlığı bir de molekülün polarlığı var. Bağın polarlığı elektronegatiflikle ilgili, molekülün polarlığı ise simetri ya da bu dipol vektörlerin toplamı ile ilgili. Eğer bileşke vektör sıfırdan farklıysa molekülümüz de polar, bileşke vektör sıfıra eşitse arkadaşlar molekülümüz apolar oluyor. Azot molekülü ifade edilmiş. Görüldüğü gibi arkadaşlar her ikisi de aynı atom. Dolayısıyla bu azot atomunun da bu azot atomunun da buradaki elektronları bağdaki elektronları uyguladığı elektronegatiflik farkı, onu delta E ile ifade edelim, eşittir sıfıra. Dolayısıyla bağ arkadaşlar apolardır. Moleküldeki arkadaşlar elektron yoğunluğu eksi yük ve üçgenli gösterdiğimiz artı yük yoğunluğu tam bağın ortasındadır, dengelenmiştir. Dolayısıyla molekülün bu tarafındaki yük yoğunluğu ile bu tarafındaki yük yoğunluğu eşittir. Dolayısıyla molekül de arkadaşlar apolardır. Apolar. Şöyle ifade edelim. Bağda apolar arkadaşlar. Tabi burada molekül polar olduğunda bağ da polar oluyor. Molekül apolar olduğunda bağ da apolar oluyor gibi bir genellememiz yok arkadaşlar.
Karbondioksit molekülü bunun için çok güzel bir örnek. Görüldüğü gibi arkadaşlar oksijen karbona göre daha elektronegatif. Kısmi yüklerden de görülmekte. O zaman dipol vektörün biri bu tarafa doğru, diğer dipol vektörü de bu tarafa doğru. Adım adım gidelim. Öncelikle bağlar nedir? Polardır. Neden? Farklı ametal atomlar arasında oluşmuş. Molekülün polarlığı için ise bağlarla ilgili dipol vektörleri çiziyoruz. Görüldüğü gibi bileşke vektör arkadaşlar sıfıra eşit. Sıfıra eşit olunca molekül arkadaşlar apolar olur. Ya da molekülde arkadaşlar bir simetri var. Bu taraftaki yük yoğunluğuyla bu taraftaki yük yoğunluğu eşit. Dolayısıyla yükte bir dengesizlik yok. Dolayısıyla molekül apolardır diyebiliriz rahatlıkla. Karbon disülfür molekülü. Yine arkadaşlar önce bağlardan başlayalım. Karbon ve kükürt, karbon ve kükürt. Bağlar polar, farklı ametaller çünkü. Elektronegatiflik farkı sıfır eşit değil. Yük açısından kükürdün eksi, karbonun artı olduğu gözükmekte. Dipol vektörün bir tanesi bu tarafa, diğeri de arkadaşlar bu tarafa doğru. Dolayısıyla buradaki bileşke vektör sıfıra eşittir. Sıfıra eşit olduğunda da molekülde arkadaşlar apolar olur. Ya da moleküldeki yük dağılımı pratik bir şekilde ifade edecek olursak eşit. Konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Bunları sırasıyla bakalım. Yukarıda bazı atomların elektronegatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen bağlardan hangisi en polardır? En poları bulabilmek için arkadaşlar elektronegatiflik farkına bakmamız gerekiyor. Hidrojenle klor arasındaki elektronegatiflik farkı klor 3 ya da 3,0, 3, 2,1'i çıkarttığımız zaman aradaki fark 0,9. Potasyumla klor 0,8'e 3 arkadaşlar. Aradaki fark 2,2. Zaten potasyum metal, klor ametal, iyonik bağ polar bağın arkadaşlar en üst seviyesidir. Dolayısıyla buradaki polarlık açısından doğru cevap B seçeneğidir. Hidrojen ve oksijen var. 3,5'tan 2,1 çıkartılmalı. Burada belki öğrenci arkadaşların dikkatini çekecek olan karbon atomları arasında çiftli bağ. Yani 2 ile çarpma, 3 ile çarpma gibi bir durum yok. Karbonun elektronegatifliği ve oksijenin elektronegatifliği neyse aradaki farkı alıyoruz. 3,5'tan arkadaşlar 2,5 çıkartılıyor. Karbon hidrojen 2,5'tan yine arkadaşlar 2,1 çıkartılıyor. Doğru cevap B seçeneğidir.
Başka bir örnek. Yukarıdaki moleküllerden hangisinin polar, apolar ya da apolar karakteri yanlış olarak verilmiştir? Azot molekülü verilmiş arkadaşlar. Azot molekülündeki bağlar ifade edilmiş. Her ikisi de aynı ametal olduğu için arkadaşlar bağlar apolardır. Elektronegatiflik farkı arkadaşlar sıfıra eşittir. Farklı ametaller, dolayısıyla bağ apolar değil polar olmalıydı. Azot ve hidrojen farklı ametaller, bağ polar. Karbon oksijen farklı ametaller, bağ polar. Klorla flor arkadaşlar bağ yine polar. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir başka örnek, azot molekülü ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Azotun atom numarası 7 olarak verilmiş. Atomlar arasında apolar kovalent bağ vardır. Azot molekülü arkadaşlar elektron katman dağılımı 2, 5 ise 1, 2, 3, 4 ve 5. Diğer azotu yazalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir bağ, ikinci bağ, üçüncü bağ. Şimdi düzenleyerek yazalım. Şöyle olacak. Burada da arkadaşlar bağ yapımına katılmayan elektron çiftleri. Atomlar arasında apolar kovalent bağ vardır. Aynı cins ametaller olduğu için ifade doğrudur. Moleküldeki bağlayıcı elektron çifti sayısı 3'tür. Onu da şöyle maviyle ifade edelim. Birinci çift, ikinci çift ve üçüncü çift. 3 tane bağ var çünkü. Polardır olarak ifade edilmiş. Molekül arkadaşlar apolardır. Çünkü molekülün bu tarafındaki yük yoğunluğu bu tarafındaki yük yoğunluğu eşittir. Zaten elementler arkadaşlar ametallerin elementleri doğada apolar olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Isıtılmasıyla denklemine göre arkadaşlar radikallerine dönüşebilir. Eşleşmemiş elektron içeriyor gördüğünüz gibi. Eşleşmemiş elektron içeren yapılar arkadaşlar radikaldir, kararsızdır. İfade doğru. Moleküller arasında London etkileşimi vardır. Apolar moleküller arasında kurulan etkileşim zayıf etkileşim olan London etkileşimidir. Ünitenin arkadaşlar ilerleyen bölümlerinde daha detaylı ifade edilecek. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir başka örnek. Aşağıdaki moleküllerden hangisinde molekül içi bağ türü ve molekülün polarlığı yanlış olarak verilmiştir? Hidrojen ifade ediliyor. Hidrojen arkadaşlar yapısı bu şekilde. Molekül apolar kovalent. Aynı ametaller var. Dolayısıyla apolar kovalent doğru. Molekülün polarlığı hidrojen molekülü arkadaşlar doğada H2 şeklinde bulunur. İfade doğrudur. Molekül apolardır. Karbon monoksit arkadaşlar üçlü bağ içeren bir yapıdır. Bir radikaldir. Onu şöyle ifade edelim.
Şöyle. Görüldüğü gibi farklı ametaller arasında oluştuğu için molekül içi bağ türü polar kovalent doğrudur. Molekül de polardır, ifade doğrudur. İyot arkadaşlar 7A'da bulunmakta. Bir bağ yapar. Apolar kovalent ifade doğru, ametaldir. Yine molekülümüz apolar. Hidrojen florür arkadaşlar farklı ametaller. Dolayısıyla apolar kovalent olmaz. Polar kovalent olmalıydı. Doğru cevap D seçeneğidir. Hidrojen sülfür, hidrojen ve kükürt arasında polar kovalent. Molekülün polarlığı da yine kükürt arkadaşlar 6A'da olduğundan dolayı yapı bu şekildedir. Buradaki elektronegatiflik vektörü, dipol vektörü bu tarafa doğru. Her ikisinin bileşkesi de arkadaşlar sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla molekülümüz de bileşke vektör sıfır olmadığından dolayı polardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir başka örnek. Kovalent bağ ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ametal ametal atomları arasında gerçekleşir. İfade doğrudur. Elektron alışverişi sonucu oluşur. İfade yanlıştır. Elektron alışverişiyle oluşan bağ türümüz iyonik bağdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aynı cins ametallerden oluşan moleküller %100 kovalenttir. Örneğin hidrojenle hidrojen arasındaki bu bağ arkadaşlar elektronegatiflik farkı delta E 2,1 eksi 2,1'den 0'dır örneğin. Dolayısıyla %100 arkadaşlar kovalenttir. Polarlık için arkadaşlar kısmi yük ifadesi o şekilde kullanılıyor. Yani hidrojen florürdeki burası kısmi eksi, burası kısmi artı. Hidrojen klorürde de kısmi eksi kısmi artı. Ama bu kısmi eksi ve kısmi artıların değerleri birbirine eşit değil. Hangisi daha elektronegatifse bağ o kadar kuvvetli polar olur. Ve buna göre arkadaşlar kısmi yük hesaplanır. Ama konumuz olmadığı için o kısma girmiyoruz. Sadece şunu ifade edebiliriz. Aynı cins ametallerden oluşan moleküller %100 kovalenttir. Güçlü etkileşim türüdür. Kovalent bağ, iyonik bağ ve metalik bağ güçlü etkileşimdir. Enerji değişimi 40 kJ bölü molden daha fazladır örneğin. Elektron ortaklaşması sonucu oluşur. İfade doğrudur. Doğru cevap B seçeneğidir.